Sevgili Maçkalılar, Bağımsız Türkiye Partisi Maçka Belediye Başkan Adayı Ahmet Bektaş sizleri selamlıyor.
Bugün Maçka halkımızı selamlamak için çıktık. Ee, çok güzel ama halkımızdan teveccüh gördük. Kendilerine teşekkür ederiz. Ee, bundan sonra da e, çalışmalarımız devam edecek. Halkımıza dokunacağız. Ee, onları mahcup etmeyeceğiz. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Ee, kendilerini hiçbir zaman mahcup etmeyeceğiz. E, Maçka için çalışmalarımız e, aralıksız devam edecek. Mahallelerimizde e, birebir gezip, gezip e, sorunları dinleyeceğiz. Dinlediğimiz sorunlara e, biz e, projeler hazırlayacağız. E, önümüzde bir aydan fazla bir zamanımız var. Onu çok iyi bir şekilde değerlendirip e, gereğini yapacağız. Biz e, merkez için trafik sorununu çözeceğiz. Mahallelerimiz için su ve e, elektrik sorunları, yol genişletmesi konusunda, asfaltlama konusunda e, bütün imkanlarımızı seferber edeceğiz. Maçka seçmenlerine şunu söylemek istiyorum. E, bize güvenmelerini istiyorum. E, bizi seçmeleri halinde onları mahcup etmeyeceğimizi söylemek istiyorum.
Ben Maçka halkının kazanmasını e, Ahmet Bey'e de başarılar diliyorum.
Sevgili Maçkalılar, Bağımsız Türkiye Partisi Maçka Belediye Başkan Adayı Ahmet Bektaş sizleri selamlıyor.